Otistik.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Burhindir. Ne buldun kız?
Şuna bak. Şuna bak.
Çok tatlı ya. Evet, bugün D&R'dayız. D&R vlogundan herkese merhaba.
Bu ne ya?
Bunlar nereden buldun? Oha, bir sürü var.
Gözleri kocaman.
Şunlara bakın. Seni yiyeyim, seni yiyeyim. 400 lira olmasan çok güzel olacaktı.
Kirlen.
<laughs> Harbi 400 lira.
Ya bu inek için ruhumu verebilirim ben.
<laughs>
İneklere bayılıyorum. Benim böyle ayıcığım var hatta, hatırlıyor musun? İnek.
Videoyu kapatınca bu sempatisi yok olacak bunun. Hiçbir şekilde sevmiyor aslında bunları.
Ya çok seviyorum, yalan atma.
Şey gel felsefe bölümüne gidip hava atalım. Ne kadar entelektüel olduğumuzu şey yapalım.
Korku korku. Darwin. Darwin.
Charles Darwin. Şimdi öneri kitabınız var mı Betül Hanım?
Ben bunu istiyordum. Ben bunu istiyordum. Felsefeden hiç anlamadığım için
<laughs> Felsefe 101. Hayır, bu ne kitabı biliyor musunuz?
böyle bir kitap istedim.
Bu şey, ben ortamlarda felsefe bilgisi satmak istiyorum kitap. Hiç sevmiyorum böyle kitapları.
Hayır, ben hiç bilmediğim için basit bir şey okumak istiyorum.
Temel kavramlar değil mi?
Hı hı, bunu
Onun ismini değiştirmişler. Eskiden şeydi, kısa kısa işte tarih felsefe bilgileriydi normalde onlar.
yo, dakikalar içinde felsefe. Sen şeyle karıştırıyorsun. Felsefe 101 kitabı var. Bak bak. Etik 101 var.
Ya İlla ki faydası vardır da hiç sevmiyorum ya. Ya çok şey geliyor bana. Alın bu bilgileri ortamlarda satın kitapları gibi geliyor.
Ben genel bir bilgi edinmek için. Ha, Leviathan. O şey Leviathan Hristiyanlıkta kıskançlığın iblisi.
Şimdi dur. Tut bakayım. Tut bakalım. Bana doğru tutalım. Şimdi tavsiye kitap yapalım. Ne kadar
Kontrol et, çekiyor muyum bizim?
<laughs> beni çekiyoruz. Şimdi psikoloji tavsiye kitapları yapacağız. Ne yapabiliriz? Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Mal gibi kaldım şu an orada.
Bizim okuduklarımız tarihi eser olduğu için genelde <laughs> genelde o.
Aa, burada yok ama şeyi önerebilirim kesinlikle. Jung'un kitaplarını önerebilirim. Fena sayılmazlar. Ondan sonra başka şey önerebilirim. Bu Lao Tzu'nun kitaplarını önerebilirim felsefede. Bu sıralar Doğu felsefesine sardım. Zen Budizmini okuyorum bol bol.
Bu arada yorumlarda roman önerim. Böyle korku olur. Korku sevmem ama okuyacağım.
Okuyacağım mı lan? Öner. Ahmet 231 önerdi de diyelim. Okuyacak mısın?
Güzel bir şey önerirse neden okumayayım?
<laughs> Ahmet 231.
<laughs>
Ahmet 231'e selam.
Gerçekten öyle bir şey değil.
Gerçekten öyle biri gelip ne diyorsunuz lan diyormuş, çok gülerim ben.
Kötü çocuğa bak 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 bak. Zamanında şunu yazmadığım için şu an zengin değilim arkadaşlar.
Kendisi eski Wattpad yazarı ama bayağı talep gören bir Wattpad yazarı da. Bu karanlık sırrını YouTube'da paylaştık.
Vampir kitabı yazıyordum.
Ne hissediyorsun bu konuda?
O 15 yaşındaydım.
15 yaşındaydım. <laughs> Bir yanlış yola sapmıştım.
Hey gidi ya. Yazıyordum, takip de ediliyordu yani. Bok gibi değil.
Ortalama kaç okunuyordu Wattpad'de?
Hatırlamıyorum ki, bayağı oldu sileli.
Birkaç bin vardı herhalde.
Okunuyordu yani iyi kötü. Sabahattin Ali'nin içimizdeki <laughs> şeytan. Sabahat.
Onu biliyorum ya.
Okudun mu?
Yok. Anısı var. <laughs> Anısı olmayan kitap yok bende.
Ben şunu çok merak ediyorum. Belladonna'yı.
Nedir o?
Roman ya. Ama ne kadar acaba? Ciltsiz alırım. Arkadaşlar ciltli kitap bence tamamen kapitalist <laughs> sistem yani. Başka hiçbir şey değil. Bu fiyatları okutabildiğimiz bir yer yok mu ya?
Var var, gel benimle. Benimle gel.
Şimdi aldığım bütün kitapları geri bırakıyorum.
Şimdi şuradaki şeyi okutuyorsun okuyorsun sen de.
Bir saniye.
Normalde sadece görevler yapabiliyor ama haberi yok şu an.
Gerçekten.
<laughs> Duydu ya.
Ya salak yapma.
<laughs> Yaptı. Helal olsun sana. Adı...
200.
<laughs> Bir dakika, ne alaka?
Kanka.
Bir dakika bak, bunu okuttu.
Hayır, bunu okuttum.
Onu şunu okuttu. Adolf Hitler gizli günlükleri çıktı, ne alaka?
Bu ne ya? Ne alaka oğlum?
Oğlum bir dakika ya, bak kitap bu. Tamam mı?
Almamam için bir işaret mi bu?
Çıkarttığı şey bu karşımıza.
Şuna bakalım.
Lan hadi komedi çıktı.
Okuyacağım mı?
Ne yapacağım?
Okumuyor.
Bence bu görevlilerin anladı. Bence bırak, tuhaf sesler çıkıyor.
Ha, dur şimdi. Ya gidip kasaya fiyat sorup sonra hmm diye bırakmayı hiç sevmiyorum. <laughs> Şey diyorsun değil mi? Hmm, neyse sonra gelirim.
Sonra gelmem. Şimdi gel kitap tanıtımı yapacağız olsun. Ama okuduğum kitap bulmakta zorlanıyorum şu an. Biraz malım çünkü. Ne bakabiliriz şu an, ne bakabiliriz, ne bakabiliriz? Siktir et, dans edelim. Sen de mi video çekeceksin?
Hı hı.
Aynı anda çekmeyeceğiz diye biz anlaştık ama seninle. Kaç defa konuştuk bu konuyu.
Bu kadar.
Çaprazdan da video var şu anda. Şimdilik öyle ya, çok aklıma bir şey gelmiyor şu an içerik bazında size anlatabilecek.
Ben niye burada aradığım hiçbir kitap bulamıyorum?
Sorma sorma.
Niye bu kadar kötü dizmesi real mi? İki Şehrin Hikayesini okudun mu?
Hayır. Ondan anısı var.
Beyaz Geceleri okudun mu?
Yok, ondan anısı
Beyaz Geceler bizde var mıydı?
var. Bu da var.
Onu okudum ya.
İnsancıkların lise üçlemini okumuştum.
Bu var ya, bu pedofilinin biri. <laughs>
<laughs> Harbiden hikaye böyle başlıyor yani pedofilinin biri.
<laughs> Ben bir de küçükken anlayamamıştım tam ama.
Ama sonra ağlatmıştı yani. Beni bayağı anasını avradını olmuştum böyle. Koyuyor sonra. Çünkü şöyle bir şey var.
Köpek kan.
Kadın işte ben sizin yaşınızda biriyle evlenemem deyip tutturuyor ve adamı bu bahaneyle reddediyor. Sonra gidiyor adamdan daha yaşlı biriyle evleniyor. <laughs> Zengin diye.
Zengin. Hayır, adamdan daha yaşlı değil ama kadından yaşlı.
Zengin. İşte adam sapık dediğimiz adam 60 yaşında.
Ya abi adam acından ölmüş <laughs> adam onunla niye evlenecek abi?
Evlendiği adam 50 yaşında işte öyle düşün. Ya ben zamanında kadın zamanında kadına çok kızmıştım bundan dolayı da şu an hak veriyorum ya.
Yani kadın zaten fakir. Hani fakirlikten kurtulmak istiyor zaten.
Kızamıyorum yani. Allah belanı versin falan yapıyorum.
Şey deme.
Martin.
O kadına kızmayı bıraktığın zaman büyüdüğünü anlıyorsun.
Sen bunu okudun mu? Evet abi.
Ha, var bende, okuyacağım. Sıradaki kitabım o.
Ah Martin, o karıyla hiç tanışmayacaktın kardeşim.
Anna Karenina 1, Anna Karenina 2.
Karınla iki, <laughs> ne karınla üç.
<laughs> Ama çocuk yalan söylemiyor abi. İki ciltten oluşuyor Anna Karenina. <laughs> İntiba okudun mu?
Sait Faik'in Abası Yanık kitabı.
Bizi atacaklar şimdi.
İntiba maalesef okudum ya. Araba Sevdası, Tolstoy, Anna Karenina. Betüşlere gidiyorum. Beni yalnız bırakma. Yalnız başıma video çekemiyorum, korkuyorum. Harbi diyorum bak.
Birlikte rezil olmak daha iyi geliyor.
Ha, sosyal kastımı
İthaki Yayınları'nın korku kitaplığı serisini bulamıyorum şu an.
korku kitabı seviyorum.
Ben sevmem normal. Korkudan nefret ederim. Kendimi böyle alıştırmaya çalışıyorum güzel hikayelerle.
Maşallah maşallah.
Aga yok yok.
Ne yok.
Ya şuna bakar mısın? Percy Jackson'ı abi kilit vurmuşlar canım. Böyle sandıklı seti. Çocukken bunu almayı çok istiyordum ya. Şu var bende. Bu var. Bunun yanları siyah ve çok güzel. Göstereyim mi? Bunun filmlerini abimle küçükken izlerdik ve wow, bayılırdım.
Zorla izletti. Hayranı falan değilim serinin.
Hayır ya. Televizyonda çıkardı izlerdik işte abi.
Narnia yine <laughs> Kanal D'de çıkıyordu.
Harry Potter'ı zaten izlemeyen yoktur herhalde. <laughs> İzleyelim bir ara baştan.
Kötü bir Mösyö Tahir'le biz kaldık, yapma. <laughs>
Ya abi bu <laughs> çok tatlı ya.
Evet yine geldik aynı yere. Demek ki videonun kapanma zamanı gelmiş. Öyle diyenler güzel, hoş. Kendinize iyi bakın.
Değil güzel falan ya.
Şey yapalım. Aa, bay bay.
Abi yok, burada aradığım hiçbir kitap yok.
Şu an mağazaya geldik. Neresiydi burası? Koton'a geldik. Betül yalan dünyadaki Tülay olmaya karar verdi.
Reklam yapma, reklam yapma. Bir şey diyeceğim.
Ne?
2000 lira fena değil ama ben
<laughs> Yok Betül. Şunu alırsan kardeşlikten ret yersin direkt ya.
Lana Del Rey dinleyip bunları giymek istiyorum.
Nasıl sarılıyor? <laughs>
Şuna bakar mısın?
Ya al işte. Ya leopar cidden.
Kim yaptı bunu ya moda? Ya bir şey diyeyim mi? Bu hayatta böyle bir ya da iki kişiye.
Her yerdeler. Tülay her yerde.
Mesela Modern Family'de şey var ya.
Plazada çalışan kadınım ben.
Kadının adı neydi ya?
Heh.
Modern Family'de. Sofia mıydı?
Sofya.
Yok, Sofia gerçek adı kadının. Bir tek o kadına leopar yakışıyor. Bu hayatta bir tek <laughs>
Ya tam çingen olacaksın biraz. Leoparın yakışması için cidden biraz çingen olman lazım.
o kadına zaten ne giyse yakışır bu.
Mecidiye'deyiz.
Bunu Kill Bill için aldığını zannettim ben, tamam mı?
Kilibini göster.
Kill Bill yani abim o kadar sevmiyor herhalde diye düşündüm. Sonra baktım ve şunu fark ettim. Marla var burada. Kesin bunun için. Bunun için almadıysa bir bok bilmiyorum, tamam mı?
Helena Bonham Carter zaafım var arkadaşlar. Çok ciddi manada. <laughs> Şurası Mecidiye bu arada. Samsun Mecidiye. Büyük ihtimalle buranın videosu YouTube'da hiç yok. İlk defa bizi görüyorlar.
Kim Mecidiye'yi çeksin ki?
Bir de evet yani kim Mecidiye'yi çeksin ki yani o da belli bir gerçek realite var.
<laughs>
Burada Gazi Müzesi var.
Yani yolda yürürken kamerayı çıkartıp açabileceğim bir ortam değil bence.
Ben telefonumun çalınmasından şu an korkuyorum ki kötü bir telefonum var. Bak ona rağmen korkuyorum.
Ya o kadar değil ama hani matah bir şey yok bence. Ya dümdüz giysiciler falan var işte. Simit alalım mı?
Yok şeyden alacağım ya. Dayıdan alacağım.
Abi oraya kadar çıkacak mısın? İğrenç bir yer.
Ulan evimizin yanısı peki. Yanısı. <laughs>
Ya ben git desem gitmezsin ha.
Evet başladı kaos. Kalabalık ve kalabalık olacak şimdi orası.
Bugün herhalde döviz düştü mü arttı mı? Yine dövizler dolmuş taşmış.
Düştü galiba. Harbi düşmüş bu arada, salladım.
Bankaların önü ve bankamatiklerin önü ve dövizcilerin önü doluysa ya düşmüştür ya artmıştır.
Allah Allah. <laughs> İktisat desem var.
Analiz.
Evet. Çok fazla
Böyle arada oluyor ama korkunç doluyor böyle. Hani şey sanki 10 lira düşmüş gibi hani dolar.
böyle kara pazar, kaza
Öyle
keşke değil mi?
bir şey olsa ben korkarım lan ne oluyor diye. <laughs> Boku yedik herhalde derim yani.
Değil mi? Evet böyle skandal bir şeyde de yorumlarda linç yiyelim hadi böyle.
Ekmeği dolarla mı alıyorsun? <laughs>
<laughs>
Bunu burada söylemem kimseyi rahatsız etmez bu arada bu sokakta.
Burada Mecidiye'de demen ha doğru kimseyi rahatsız etmeyebilir yani. %99 çünkü burada. Şu motor çok güzel.
Abi kamerayı açma da.
Niye?
İnsanlar. Ya ben mesela hiç sevmiyorum. Mesela ben yürüyorum, önümde adam böyle tutmuş elinde beni çekiyor. Benim suratım böyle mesela.
Böyle son yüzlerce yıl YouTube'da kalacak.
Simit yemişim şuramda duruyor böyle. Hani çekme abi.
Yüzlerce yıl YouTube'da kalacak o görüntün falan düşünsene.
<laughs> Çekme kardeşim. Bak bu yıl kırmızı, İpana kırmızısı ve <laughs> İpana kırmızısı.
Haberin yok bir de. Değil mi?
Colgate kırmızısı ve Tülay leopar deseni moda. Öyle anladım.
Leopard desen.
Aha, Tülay'ınki ama.
Tülay'ınki işte.
Hafif ucuz duruyor böyle.
Yalan dünya Tülay, sana hastayım.
Evet sen tam Abi bir şey diyeyim, Tülay abimin şeyi yani hoşlandığı insan fenotipi ya. Tamam.
Fenotipi değil bu arada. Varoş zevkime hitap ediyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ben Eylem ya. Eylem bin kat daha iyi kesinlikle.
Benim bir tane crop'um var. Herkes çok seviyor. Hatırlıyor musun?
Hı.
Ben işte onu böyle bir yerden almıştım.
<laughs> Sen crop mu giyiyorsun lan?
İçime giyeyim.
Ha.
İyi oluyor bence.
Hadi yürü hadi.
Kanka aldım.
O zaman bugünlük bu kadar vlog yeter. Daha çekecek halim kalmadı. Özetle çarşı pazar gezdik. KPSS kitabı almak için yola çıktık. Sonra dedik ki biz ne alacağımızı tam bilmiyoruz. Başka zaman alırız. Biraz daha hazırlanıp gideriz dedik. Pena'ya gidecektik. Unuttuk, şu an hatırladım. <laughs> Kafeye gidecektik. Öyle Mecidiye. Öyle ya, bakalım. Öyle günlerden bir gündü işte.